Kocasının kendisine şiddet uyguladığını öne süren kadın erkek kardeşlerini arayıp yardım istedi. Olay yerine gelen çok sayıda kayınbirader eniştelerini tekme tokat dövdü. Dayakçı kayınçolar aile içi mesele diyerek kavgayı ayırmaya çalışanlara da izin vermedi.
Terbiyesizler, bir kişiye kaç kişi giriyorlar.
Bir anda kafeye daldılar. Eniştelerini dakikalarca dövdüler. Tekmeler, yumruklar, hatta sandalyeler havada uçuştu. Avcılar'da bir kafede oturan karı koca tartışmaya başladı. İddiaya göre ortada şiddet vardı. Genç kadın hemen abilerine haber verdi. Kafeyi basan kadının abileri eniştelerini öldüresiye dövdü. Kafenin içinde başlayan dayak dışarı taştı. Çevredekiler müdahale etmek isteyince de aile meselesi olduğunu söyleyerek uzak tutmaya çalıştılar. O sırada genç kadın da oradaydı. Gözyaşlarına boğuldu. Öfkeli kayınçolar güçlükle sakinleştirildi. Taraflar da birbirlerinden şikayetçi olmadı.